Nasıl bir sabah oldu değil mi? Manşetler, haberler, gazeteler, dünyadan gelişmeler, Türkiye'den. Ve şu anda günün hikayesi şu: İstanbul'dan akın akın Anadolu'ya göç var efendim. 17 günlük kapanma nedeniyle Bodrum yolu, Antalya yolu, her yer kapalı ve gerçekten bugünün ana öykülerinden birisi bu oldu. Sihirli bir kelime çiçek ama bir sihirli kelime daha var. Anne.
Büyük bir ihtimal biz de evdeyiz 17 gün. İşte bunlarla uğraşacağız, yeşilliklerle. Kesinlikle uğraşacak bir şeyler bulmak lazım.
Evde insanlar en azından kendi tüketeceği sebzesinin bir miktarını da olsa, yani işte domatesini, salatalığını, patlıcanını bilebildiği kadar, yetiştirebildiği kadar hem o kültürü oluşsun hem kendi bütçesine bir katkısı olsun. 17 gün evde kalacaklar, tam da sezonunda.
17 günlük kapanmaya sadece saatler kaldı. Evde geçecek günleri değerlendirmenin bir yolu da bitkiler. Bu yüzden İstanbullular Büyükşehir Belediyesi'nin bahçe marketlerine akın etti.
Çeri domates, oturak domates, biber hepsinden almaya çalıştım. Salatalık fidesi balkonda kısmetse.
Bir hafta önce biz tohum aldık. Marul falan ektik. Daha bir hafta geçmiş pıt pıt kafa çıkarmışlar mesela fıstık gibi.
Özellikle meyve ve sebze fidelerine büyük ilgi vardı. Hem evde uğraş olsun diye hem de taze taze dalından koparıp yemek için alındı fideler.
Biz de aslında biber aldık. Biber, patlıcan aldık. Terasa dikmeyi planlıyoruz.
Ya geçen sene bunları diktik. 10 numara oldu vallahi terasta. Ya terasta gerek yok ya. Şu ufak birkaç tane saksınız olsun. Böyle yazın güzel oluyor ya.
Evin içinde.
Pıtır pıtır büyüyorlar. Sabah oradan koparmak vesaire eğlenceli oluyor.
Bitkinin ihtiyacı olan şey su, toprak ve ışık. Yani bunlar varsa bu ortamda yetişir. Küçük bir balkonda bir saksının içerisinde belli miktar toprakla evinde de bir saksıda bunu rahatlıkla yetiştirebilir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştiraki Ağaç ve Peyzaj AŞ Genel Müdürü Ali Sukas, İstanbullular bitkilere daha rahat ulaşsın diye fiyatların düştüğünü de söyledi. Tam kapanma yemyeşil geçecek.
Çok seviyoruz, kızımla beraber bakıyoruz. Kapanmadan önce gelelim bir bakalım dedik.